Allah Allah.
Hayır, Japonca'da seni seviyorum mu demek?
Bence o sevmek değil o.
Duygular, <laughs> duygularımı açıyorum burada size.
İnsan sevdiğine böyle söyler mi ya? E biz o zaman ekip olarak Vito'yu skidatto yani.
Terbiyesizlik yapma. Şimdi seni burada sikitette yok.
E, o zaman buradan ne anlıyoruz? Hani insan içinde o tarz şeyleri istemeyen bir yapısı var. Yapmamaya çalışacağız o zaman.
Aa, ama Asena Hanım yani senseycim ponçim benim. <laughs> Yani dur, şimdi biz bizeyiz diye böyle konuşuyorum. Ay yani o zaman bana diyeceksin ki.
Beyefendi fiyatı dahil mi?
O kim? Aa, beyefendi siz misiniz?
Beyefendi şu an bir sen.
Oğlum!
Aa, aa bu size bahsettiğim bizim üvey oğlumuz.
Tabii tabii olsun Asena Hanım. Oğlum benim.
He he tamam.
Ha, o da olsun. Beni kabul etmeyen işte.
Evet evet.
Onu, onu da gireceğiz. Onu da gireceğiz. O
Bunun anası babası olarak adetler gereği buraya geldik zaten aslında malumun ilanı ama biz yine de üzerimize düşen görevi yapalım.
Sakin olamıyorum,
Hı hı.
Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kabriyle E, kızınız Melisa'yı oğlumuz Kenny'e istiyoruz.
Oha, bunlar Türk mü?
Hmm.
Vermedi beyler, hadi.
Ev soysak.
Gündüz abi.
Ee, o da doğru.
Abi ben bugün birini soydum biliyor musun met yaparken? Allah belamı verdi. Lafımın üstüne verdi. Puh amına koyayım.
Bak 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 tüfeği nasıl tutuyor dayıya bak. Vay arkadaş.
Tabii, tabii.
Aa, böyle tüfek mi tutuluyor dayı?
Tabii ya. Var ya bak tek elinden de tutabilirsin bu silahı.
Vallahi Senin, senin yaş gelmiş ama iş bitmemiş dayı.
Onu da tutalım.
Şehadet getir lan namussuz.
Ee, şimdi bizim her ailenin kendine has bir rengi var değil mi?
Evet.
Bu, a, bu rengin dışına çıkabiliyor muyuz?
Hayır.
Tamam dayı, benim kendi adamlarım beni vuruyor o zaman.
Belki de bilmiyorum.
Aa, yani öyle bir şeyler oluyorsa.
Yok.
Lütfen hanımefendi bakın biz sizi kesmedik. Ee, ya sayın psikolog hanım zahmet olmazsa arkadaşa susmasını rica eder misiniz?
Ben bölmedim bu arada, güldüm sadece.
Devam edelim.
Ee, raconsal konuşmaları var. Çıkışta az önce gördüğünüz gibi kendisi Seda Hanım Türkiye'den geldi. Ticaret meslek mezunu. Bilginiz olsun. Beni hep çıkışta bir yere götürüyor. Ya balayına ya alayına yani. Her yere beraber gidiyoruz.
Sen ya.
Cezanı söylüyorum, illegal örgütlenmeden dolayı elli bin dolar para cezası.
Kimin, örgütü, kimin örgütüymüşüm ben?
Kapat, kapat.
Ee, araçta bir telsiz buldum. Telsiz frekansına bağlandığında...
Ya abi gene ne işler çevirirsen ya.
Abi, İyi dinle.
Efendim?
elli beş senelik yalancıyım. Önünde ellerimi ilikliyorum. Böyle yalan görmedim.
Ay tamamdır Hikmet, iyi günler dileriz sana.
Allah'a emanet.
Kalıyor.
Bankadan
Oo, gel bebeğim.
Abi şişko geliyor seni.
Ne?
Oo beyler.
Baba git baba. Bak git. Bak geçen geldim yine sen buradaydın. Bir beni bırak. Beni bırak git.
Aga Twitter'a atıyorum bir dakika.
Atma. Ben Twitter'a atmadım seni, sikerim belanı. Hayır Twitter'a atma. Beni bir salar mısın abi sen artık? İki oluyor. Bak benden ne istiyorsun? Kardeşlerimin yanında beni bırak.
Abi
gözünü seveyim beni. Bana bir de gözümün içine bakıyor namussuz şerefsiz ya.
Beyefendi ben beni dövdü diye gittim. Teyzemi sahibi bıraktım.
Sen değil, sen değil. Ha, tamam ben de onu söyleyecektim dilsiz. Konu sen değilsin. Bizi şu... Diyor ki, memur diyor ki dilsiz, eğer yalan söylersen neneni sikerim. Doğru söylüyorsan indirim var. Yemin ediyorum doğru söylüyorum diyor. Allah çarpsın doğru söylüyorum amirim diyor.
Ben aynı şeyi alalım.
Sen bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Ya kısık bakıyor, tam gözünü göremiyorum. Söyler misiniz? Açsın biraz. Japonya biraz aç gözünü aç.
Aa, tamam.
Tam
Aa bak oldu mu? Oldu mu? Bak bu en büyük.
Heh, oldu. Tamam oldu. Ne diyecektim ben?
Ee, kendisine bir cümleyle en güzel cümlenizi söylemenizi istiyorum.
Sana para vereceğim.
Ya.
Bak mutlu oldu gördün mü?
John Bey.
Çok konuşma, duvara geç tam bulacağız taksi be. Geç duvara.
Geç duvara, fotoğraf çekecek Hikmet.
Taksini, tamam
Benim halledildi abi.
Yok tamam, senin kötü gözüküyor, kötü.
Bir daha çekeceğiz. Geç.
Hikmet abi.
Yine kamera aldık, onu, onunla çekeceğiz.
Ona çekecekmiş.
Abi, nereye geçeyim abi?
Anam
Duvara geç, ben sana led ışık vereceğim şimdi kenarda.
Abi bunun suratını ışık değil amına koyayım, su vursan düzelmez. Baksana şu suratına şeklini.